Haluk'cum müziği de açtı. Oh. Süper. Sinekliği de açtı.
Burayı da
İçerisi o süper ya. Oturma odası. Buzdolabı. Süper. <laughs> Arka çift yatak.
buraya açıyorum.
Evet. Tuvaletin ışıkları da yandı. Süper. Süper Haluk'cum. Güle güle kullan. Harika. Cam tavan. Tepeye kadar tavan. Böyle yani. Şöyle. Tavan da cam. Manzara güzel. Ormanlık alan. Oo, süper.
Çay var, içer mi?
İçen.
Çay var içine.
Çay çon.
<laughs> Çay çok.